Gördünüz mü neden iç cepheyi tahkim etmekten bahsediyoruz diye Devlet Bahçeli'den bir açıklama geldi. Maduro'yu örnek göstererek. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Devlet Bey haklı da şunu da ilave etmek lazım. Bir iç cephe şu anda oyları yüzde kırk olmuş bir ana muhalefet partisi olmaksızın ya da ona vurarak, ona saldırarak, onun Cumhurbaşkanı adayı içeri atılarak, onun belediye başkanları, on altı belediye başkanı içeride zulüm görüyoruz. Bakın Tayfun Kahraman, biraz önce ben o detayı bilmiyordum. Ben konuyu anlatınca o ilavesini anlattı. Gezi olayında Tayfun Kahraman, Sayın Erdoğan'la görüşen ekibin başı. Çıktı açıklama yaptı. Bu bildiğimiz kısım. Dağılmayı Gezi sakinlerinin takdirine bırakıyorum deyince ben sırf yuhlamayı duymuştum. Tayfun Kahraman dedi ki ben dayak yedim orada, saldırdı bana bazıları. Nasıl sen buradaki direnişi bozarsın falan filan diye dedi. Tayfun'un sözü dinlenip dağılınmayınca iki üç gün sonra bazı olaylar oldu. Tayfun'un sözü dinlenmedi diye Tayfun içeride yatıyor şu an. Tayfun Gezi'yi barışçıl bir şekilde bırakalım ve gidelim diyen noktadaydı. Şimdi Tayfun'u içeride tutuyorlar. İç cephe, Tayfun Kahraman ve kızı Vera bu hale düşürülerek güçlendirilemez. Olan olayı biraz önce babası benden duydu. Babasının gözleri doldu. Söyleyeyim başka babalar da duysun. Avukat Hüseyin Bey Aykut Erdoğdu'yla görüşürken Vera'yı görüyor annesinden birlikte, babasından görüş yapıyor. Gidiyor Vera'ya hatırını soruyor. Vera da diyor ki sen kimsin? Diyor ki ben avukatım. Ne yapıyorsun? Ben burada çalışıyorum. Hep burada mısın? Yok, işim bitince gidiyorum. Benim babam buradan çıkamıyor işi bitince diyor. Vera'ya bunları yapıp da iç cepheyi güçlendiremezsiniz. İç cephenin güçlendirilmesinin yolu muhalefete düşman hukuku uygulamak değildir. Bugün trollerin bile yayınlamaya utanacağı yalan yanlış montajlı çirkin bir videoyu oynatarak ana muhalefet liderine saldırarak iç cepheyi güçlendiremez. O yüzden Sayın Bahçeli'nin ifadesi doğrudur. Ortaya konulan hat doğru bir hattır. Hepimiz aynı şeyi söylüyoruz. Düzeni bozan Erdoğan'dır. Erdoğan iç cepheyi güçlendirmek istiyorsa içerideki kimseye düşman hukuku uygulamayacak. Ondan sonrasına hep birlikte bakacağız. Sayın Erdoğan'la soruyorlar normalleşme. Benim Erdoğan'la normalleşme gibi bir derdim yok. Benim bu ülkenin normalleşmesi gibi bir derdim var.